Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin Filozofça Yaşam adlı eserine dair müzakeremizin beşinci kısmındayız. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde filozof kimdir ve bir filozofun düşünce dünyası nasıl şekillenir bunun üzerinde konuşmuştuk. Ve filozofça yaşama geçeceğimizi söylemiştik. Ama onun öncesinde e, İslam felsefesinde felsefenin nasıl karşılandığı, filozoflara karşı tutumun nasıl olduğuna dair Razi öncesi ve Razi sonrasını bir değerlendirmek istedim. E, onun için de videomuzda İslam'da felsefe ve filozof nasıl karşılandı başlığını koydum. Şimdi İslam'da felsefe nasıl doğdu? Öncelikle İslam düşüncesi Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki tartışmalarda çok ciddi sorunlar yaşadı. Ve bu sorunları aşarken ya da aşmak için bir takım çatışmalara girildi. Ve bu çatışmalar neticesinde görüldü ki insan aklı, felsefeyi, bilimi ve düşünce dünyasını zenginleştirdikçe bu çatışmalar aslında azalıyordu. Yani İslam düşüncesinde felsefenin doğuşu farklı fikir ve ekollerin birbirlerine karşı aslında bir takım yanıtlar vermeleri, cevaplar üretmeleri, kendi görüşlerini hakim kılma noktasında fikri ve düşünsel açıdan kendilerini geliştirmeleriyle ortaya çıktı. İslam'da felsefenin doğuşunda ilk filozof olarak Cabir bin Hayyan dikkat çeker arkadaşlar. Cabir bin Hayyan'ın hem bir kimyager olması hem de İslam düşünce tarihinde yaptığı ilimler tasnifiyle din ve felsefe arasındaki ilişkiyi, din ve bilim arasındaki ilişkiyi kurgulaması önemli bir katkı yaptı. Fakat İslam felsefesinde ilk filozof olarak karşımıza Kindi çıkarılır ve Kindi e, kelamdan felsefeye geçişin filozofu olarak ifade edilir. Peki Kindi kendi döneminde rahat bir e, düşünsel ortam mı buldu? Nispeten rahat bir düşünsel ortam buldu ama yine Kindi de felsefe ve din ilişkisini yorumlamak, dinle felsefe arasındaki uyumu ortaya koymak ve farklı düşüncelere ve farklı fikirlere niçin saygı göstermemiz gerektiğini, farklı milletlerden gelen unsurları benimsemekte niçin tereddüt etmememiz gerektiğini, felsefeye karşı olanların çıkarları için buna karşı çıktıklarını, din taciri olduklarını, kendilerinin ulaşamadığı hikmetlere ne yaptıklarını, dil uzattıklarını ve o insanları, filozofları küçük düşürmeye çalıştıklarını ifade etti. İşte ondan sonra Razi, Razi de hem tabip hem de tabiatçı filozof olarak öne çıktı. Fikirleri Kindi'nin fikirlerinden biraz daha farklı olduğu için bazı kesimler tarafından tepki çekti. İşte Filozofça Yaşam adlı eser de bu tepkileri karşılamak, göğüslemek üzere ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar felsefe İslam dünyasında ilerledikçe, yani Farabi İbn Sina'ya geldiğimiz zaman işler daha da karmaşık bir hale geldi. Yani Farabi İbn Sina'nın etkisi ve gücü bir takım kelami fırkalar tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Özellikle Gazali'nin Tehafütül Felasife'de, Munkız Minet Dalal'de, Faysalut Tefrika'da Meşai felsefeye dair yaptığı tekfir söylemi ya da onları tekfirle itham etmesi İslam'da felsefi düşüncede büyük bir aslında kırılmaya da yol açtı. İşte burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Felsefe İslam dünyasında İslam'ın yayılmasıyla beraber farklı düşünce dünyalarına erişmesiyle beraber ortaya çıktı. Fakat içeriden gelen kelami tepkiyle de her zaman karşı karşıya geldi. Farabi İbn Sina İslam düşünce tarihinde çok ciddi ve etkili bir söylem oluşturdu arkadaşlar. Bilimsel paradigma noktasında sebep ve sonuç arasındaki ilişkiye dair ortaya koydukları sudur nazarisiyle peygamberlik öğretisini, ahlak tasavvurunu, siyaset tasavvurunu, insani yaklaşımlarını ortaya koymaları onları e, bütüncül bir sistemle İslam düşünce tarihinde merkeze oturtturdu. Tepki olarak Gazali ve Şehristani bu noktada önemli kişilikler. Gazali tabi meseleyi sadece bir akademik çerçeve içerisinde bırakmayıp tekfir söylemi yönelik itikadi sahaya çekti ve bu toplumda felsefenin ve düşüncenin ciddi anlamda günümüze kadar ulaşacak bana göre sıkıntılar ve soru işaretlerinin doğmasına neden oldu. Şehristani biraz daha farklı. Şehristani tekfirci bir söyleme yönelmiyor. Akademik bir çerçevede duracağını söylüyor. O da aynı şekilde Filozoflarla Mücadele adlı eserinde meşai felsefeye, özellikle İbn Sina'ya oklarını yöneltiyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yaptık? Cabir bin Hayyan'la kimyager filozof, Kindi ile kelamdan felsefeye geçiş, Razi ile tabip ve tabiat filozofu, filozofça yaşamın yazarı Razi ile felsefenin teşekkül dönemini ifade ettik. Farabi ve İbn Sina ile zirveye geldik ve meşai felsefeyi inşa ettik. İşte sonrasında Sühreverdi. Sühreverdi de işraki felsefe dediğimiz bir sistem ortaya koydu arkadaşlar. Aslında o da e, meşai felsefenin birçok unsurundan yararlanan, onun yanında mistik bir takım öğretileri de e, kendi sistemine entegre ederek ne yaptı? Yeni bir felsefi sistem oluşturdu. Tabi Sühreverdi'ye de tepki gecikmedi. Dönemin siyasal paradigmalarının etkileşimi nedeniyle çok genç bir yaşta katledildi arkadaşlar. Şimdi burada bizim için Endülüs bu noktada önemli. Biz de Endülüs'le ilgili yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İbn Bacce'nin ve İbn Tufeyl'in felsefeye yaptığı katkı da bu noktada zikredilmesi lazım. Neden? Çünkü İbn Bacce'nin Tedbirül Mütevahhid ve İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan adlı eserleri İslam'da felsefi düşüncenin ya da filozofla toplum arasındaki ilişkilerin şekillendirilmesi noktasında önemli unsurlar içeriyor. İşte İbn Bacce de Tedbirül Mütevahhid'de birey olarak kişinin nasıl bir tutum ve tavır içerisinde olması gerektiğini söylüyor. Bu noktada fikirlerini, düşüncelerini açıklıyor. Fakat o da yine siyasal ve bir takım çekememezliği olan insanların yönlendirmesiyle zehirlenerek katlediliyor arkadaşlar. İbn Tufeyl'e baktığımızda İslam düşünce tarihinde Hay bin Yakzan'ı yazıyor. Orada üç tane kişilik var arkadaşlar. Salaman, Apsal ve Hay.
Bir tanesi e, dinin zahiri boyutuna, bir tanesi dinin batini boyutuna, yani içsel anlamlarına, diğeri de irfani en üst boyuta ulaşan bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili de ileride İslam düşüncesinde din dili ve hayatın içerisindeki anlamı şeklinde bir müzakere serisi gerçekleştireceğim. Bu da bize şunu gösteriyor. Hayatı anlama ve anlamlandırmada felsefenin e, hangi anlamda insanlara ulaşması gerektiğini ya da felsefeye erişemeyen, felsefi düzeye ulaşamayan insanların nasıl bir algılama biçimine sahip olduklarına dair İslam düşünce tarihindeki önemli örneklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. İki kişiyi daha söyleyeceğim arkadaşlar. İbn Haldun ve İbn Rüşd. İbn Rüşd felsefe din ilişkisini sistem olarak açık ve net bir şekilde bir fakih olarak ortaya koyuyor. İbn Rüşd'ün Faslul Makal adlı eseri felsefe, din ve bilim ilişkisi üzerine bir bize sistem ortaya koyuyor. İşte bu sistem bana göre bugünkü yapıyı çözümlemede, anlamamızda önemli unsurlar taşıyor arkadaşlar. Ben kendi adıma İbn Rüşd'ün felsefe, din ve bilim ilişkisinin bugün bizlere gerçekten bir çıkış yolu sağlayacağını düşünüyorum. Günümüzde özellikle insanların din sahasındaki yorumlar nedeniyle din, bilim ve felsefe arasındaki ilişkilerde çok ciddi bocalamalar yaşadığını görüyoruz. Ve ben bu bocalamalar noktasında İbn Rüşd gibi bir bilim insanının hem dini literatüre, dini ve felsefi yaklaşımlara bütüncül bir şekilde bakabilen bir insanın çok ciddi öneriler getirdiğini düşünüyorum ve bununla ilgili de işte on bölümlük bir müzakere gerçekleştirdim. Eğer felsefe, din ve bilim ilişkisine dair İbn Rüşd'ün yorumunu merak ediyorsanız onlara bakabilirsiniz. Son olarak İbn Haldun. İbn Haldun da aslında din ve bilim ilişkisinde çok farklı bir perspektiften çerçeve çizen ve aslında günümüz seküler anlayışını çağrıştıracak bir takım yorumlara sahip olan, dinin kendi içerisinde iç tutarlılığıyla, bilimin de kendi içerisinde iç tutarlılığıyla hareket ettiğini söyleyen ve bunu çok önceki dönemlerde ifade eden bir kişi ve bu noktada tarih felsefesi, sosyal bilimlerde metodoloji sorunu, din ve bilim arasındaki yaptığı ayrım e, yine dikkat çekici. Bu noktada İslam düşüncesinde din bilim ilişkisinin şekillenmesi noktasında bir Gazalici tutum var, bir İbn Halduncu tutum var, bir de İbn Rüşdçü tutum var. Gazali din ve bilim ilişkisini dini merkezli, İbn Rüşd din ve bilim ilişkisini bilim merkezli, İbn Haldun ise din ve bilim ilişkisini birbirinden farklı iki alan olarak gören yaklaşım biçimlerine sahip. Eğer İslam düşüncesiyle ilgili yorum yapacaksak eğer bu üç düşünürün e, ve felsefi olarak ortaya çıkan bu geleneklerin, yani tabiatçı felsefe, işraki felsefe, meşai felsefe, işte kelami felsefe ve onun dışında İbn Haldun'un ortaya koyduğu yaklaşım biçimleri bizlere önemli şeyler söylüyor arkadaşlar. Düşünce dünyasına renk katan, hayata değer katan, bilim ve felsefeyle uğraşan insanlar kimi zaman ötekileştirmişler, kimi zaman e, dışlanmışlar ama fikirlerini söylemişler ve bugüne kadar bizlere ulaşmış arkadaşlar. Onun için de biz bugün Eğer toplumumuzu, insanımızı aydınlatmak, hayata dair varlık, bilgi ve değer ile ilgili bütüncül bir sistem oluşturacak bir anlayışa sahip olmak istiyorsak, işte felsefenin, bilimin ve e, düşünce dünyasının bu eşsiz örnekleriyle tanışmamız, bunları anlamamız ve anlamlandırmamız, geçmiş tartışmaları inceleyip bu tartışmalardaki lehte ya da aleyhte görüşleri inceleyip bugün ne yapmamız gerektiğine karar vermemiz lazım. Onun için de e, bu müzakereyle filozofça yaşamın ön müzakerelerini tamamlamış oluyoruz. Haftaya filozofça yaşam başlıklı müzakeremize başlıyoruz ve e, sizlerin de görüş ve önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Katkınız, desteğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.